Amma esiyor ha. Karlar eridi eriyor derken tipi mi bastıracak ne?
Ay! Kahvenin köpüğü kaçtı. Kusura bakma kardeş.
Zararı yok abla. Biz kaymağı alınmış süte köpüksüz kahveye de eyvallah diyenlerdeniz.
Ne demek şimdi bu?
Her lakırdıdan bir mana çıkarma be kaptan. Anlaşılmayacak muamma söylemedim.
İyi iyi, anladık. Ha. Bir kitap vardı.
Ee,
Kırmızı kaplı, şöyle şu boyda bir şiir kitabı.
ne olacak?
Okumak istiyorum.
Hayda, bir yaşıma daha girdim. Yıllardır tek kitap yaprağı çevirmemiş adama bakın. Nereden çıktı şimdi bu?
Hah, şu dolabın üzerindeydi. Rubabı şikeste. Nerede?
Lüzumsuz öteberiyle belki yukarıki sandığa kalk.
Git getir.
Hangi kitap olduğunu ben nereden bileyim ayol? Okumam yazmam mı var?
Peki anladık, uzatma.
Şu vagonu parçalamayacak mıyız?
Bilmem.
Seni daha gözü pek bilirdim.
Sen yine de öyle bil.
Parçalayacak mıyız?
Belki.
Niye çıkarmadın kaputunu? Dışarıda üşürsün sonra.
Soğuklar bastırdı bastıralı benim topal bacağım da bir sızlıyor ki.
Hele kim bilir geceleri.
Hmm, yatak buz gibi.
Ya soğuk kış geceleri de yalnız yatılmaz hiç. Nereden buldun? Daha önce hiç görmemiştim bu kösteği.
Babadan kalma. Kullanmıyordum.
Gümüş mü?
Galiba.
Epey de ağır.
Ağırca. Ateş gibi yanıyorsun.
Öyleyimdir. Kanım sıcak.
Sana geçenlerde ne dedim de?
Ne dedin de?
Unuttun mu?
Unuttum, bir daha söyle. Aradığını buldun mu?
Hı?
Okursun da dinleriz hep birlikte.
Anlamazsın. Hayrola? Bir beklediğin mi var?
Ha? Neden?
Saate baktın da.
Ya sen? Duvar saatini niye ayarladın az önce bozuk olduğunu bilmezmiş gibi?
Bilmem.
Raylar kardan görünmez oldu neredeyse.
Rayları değil. Biz üçümüz dünya ile bağımızı yitirdik.
E tabii canım, bir haftadır kar tipi.
Tipi yüzünden değil. Anlamıyor musun? İlk günden, birbirimize düşman olduğumuzdan beri. Dünya yalnızca üçümüzden ibaret ve üçümüzden her biri yalnızca kendi ihtirası ve kendi iştahasından ibaret olalıdan beri. Vaktiyle çok sevdiğim bu kitabı okuyup dünya ile bağımı yeniden düğümlemek istedim. Sandım ki bu kitap beni senden ve kendimden başka şeylere, dünyaya ve öteki insanlara bağlayabilir yeniden. Olmadı.
Belki haklısın. Belki sinirlisin. Ama benim aklımın erdiği şu ki... bu dünyada insanoğlu yapayalnız kalmışsa... bu yalnızlığı kitap mitap gideremez. Hani okumuşluğum fazladır demiyorum ama... ben Eskişehir'de atölyede çalışırken hiç böyle değildim. Kalabalıktık. Kalabalık içerisinde Karagöz gazetesinde çıkan bir havadis bile insanı dünyaya, diğer insanlara bağlıyordu sanki. Ama şimdi burada, bu çölün ortasında halimiz ortada işte.
Dünya batsa umurunuzda değil.
Umurumuzda değil. Ne yapalım?
Muharebe iyice kıran kıran anlaşılan.
Kaptan be. Geç şu telgrafın başına.
Ee?
Bir istasyon ara bul. Büyük kalabalık bir istasyon. Kendimizinkinden gayrı bir ses duyalım. Hadi kaptan, sor onlara.
Ne? Ne sorayım? Nereye arayayım?
Neresi olursa kalabalık bir yer olsun işki. Hah, tamam. Ankara'yı ara mesela.
Ne soracağız ki?
Sen Ankara'yı bul hele, ben söylerim sana ne soracağını.
Pekala.
Hadi.
Cevap yok.
Bir daha ara. Hah, buldun mu?
Galiba. Tamam.
Sor. De ki cephede durum nasılmış onu sor. İşgalciye vurup püskürtmüşler mi?
Muhabere kesildi. Ne oluyor?
Girişteki telgraf direği devrildi.
Desenize dünya ile son bağımız da koptu. Üç çakal. Bir başımıza karşı karşıya kaldık.